Herkese sonsuz maviliklerden selamlar. Görüş açık ve su çok berrak. Kadraja hemen üst tarafta orfozu görüyorsunuz. Ve sezgilerim beni yanıltmadığı gibi çok güzel bir yere yattım ve hemen arkamdan akya geldi. Normal şartlarda bu boyutlara tetik düşürmemiş olsam da özel misafirlerim ve özel tarifi olan bu lezzetli balığı vurmam gerekiyordu. İlk atış başarılı gördüğünüz gibi. Bu balığın tarifini özellikle Kerem abi, yani Kerem Atasev verdi ve biz denedik. Muhteşemdi ve tarifini açıklamalarda sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar gördüğünüz balık ufak değil. 3,5 kilo civarında çok güzel akya. Burada ise hemen diğer videoya yukarıda başlamadığım için çekime aşağıda başladım ve birden arkamdan geldi ve kısa bir video olmak zorunda kaldı. Net bir atışla bu balığı da aldım. Balık ufak olmasına rağmen çok güzel kalama açtı. Bu balık da aynı kilodaydı. Az önce de söylediğim gibi özel misafirlerimiz olduğu için özel günde 3 adet balık aldık Badim'le beraber. Limit aşımı hiçbir şekilde yapmadık.
Arkadaşlar, bu bölümdeki balık biraz beni zorlamış olsa da şu anda herkesin, tüm izleyenlerin benimle nefes tutmasını istiyorum. Çünkü gerçekten uzun sürecek bir bekleyiş olacak bu. Derinlik 21 metre ve üzerimde 2 adet daha balık bulunmakta. Buradaki balık çok güzel bir balık. Her ne kadar benim sol tarafından devamlı olarak tral balıkları geziyor olsa da ben hedefimi sinarit ya da grida gibi güzel balıklara ayırmıştım. Gelen balıklara da hiçbir şekilde bakmayarak, göz teması bulundurmadan avlık olan yeri bozmamaya gayret gösterdim. Bu yönlendiğim yerde çok güzel balık vardı ama çok uzak gitti. Şimdi yönümü aşağıda olan grida, yani burada Laos dediğimiz balığa yönlendim. Her ne kadar çağırsam da gelmeyince ben ona gitmek zorunda kaldım. Gördüğünüz parakiti misineleri gerçekten dalgıçlar için çok ama çok tehlikeli. Gördüğünüz üzere balığı görsel anlamda çekmek için beklediğimden dolayı son hamlesini yaptı ve yan solungaçlarından vurmak durumunda kaldım. Ve ilk etapta balığı alamadım. Ve macera asıl yeni başlıyor. Aşağıya bakıyorum ve balığı göremeyince yeniden zıpkını kurmak için uğraşmaya başladım.
Roller olan bu tür zıpkın agaşon için muhteşem ama hızlı avlar için kesinlikle tavsiye etmediğim bir zıpkın türü. Menzili güzel, atışları stabil ama bir açık kapalı ya da kapalı kafa gibi kısa bir sürede kurulamıyor. Balık taş altına girdiği için ilk çentikte bıraktım. Derinlik 21.2. Dakika 2 dakika 17 saniye. Bir hayli güzel bir süre olduğunu düşünüyorum. Umarım benimle nefes tutup bayılanlar olmamıştır. Ve yeniden serüven başlıyor. Balık az önce olduğundan 1 metre aşağıya inmişti. Ve belimdeki balıklarla bu derinliklere inmek ve çıkmak bir hayli zor. Bir hayli zor oluyor kesinlikle. Balığı son anda başka taşın içinde görüyorum. Görüyorsunuz. Balık orada. Vuruyorum. Dik olarak vuruyorum ve belimdeki balıkları görüyorsunuz. Bu balıklarla aşağı inip yukarı çıkmak gerçekten çok zor. Vurduğum grida balığı, yani burada çeşidine Laos diyorlar. Çeşitli illerde de farklı cinste anıldığı için Laos ya da grida diyoruz biz burada. Fazla beklemeden ve kendimi yormadan yukarı çıkıyorum. Balık çok güzel. 2 kilo civarı olan bu balık gerçekten çok lezzetli.
Hepinizin kesinlikle yemesini tavsiye ediyorum. Arkadaşlar videomuz burada sona eriyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı dalışlar diliyorum.